Merhaba, mutlu haftalar. Güneşin Balık burcuna geçişiyle beraber bu hafta özellikle sezgisel ve duygusal bir dönemin başladığını söyleyebiliriz. Hayatımızın farklı alanlarında akışa güvenmeyi öğreneceğiz ve bunu yaparken de içsel rehberliğimizin sesine kulak vermemiz için de çeşitli uyaranların olduğu bir hafta. Bu hafta özellikle hayaller, sezgiler, ruhsal farkındalık ön planda olacak. Şimdi burçlara göre haftalık yorumları sizlerle paylaşalım. Tabii çok kısa kısa olacak ama umarım herkes için çok güzel bir hafta olur. Koç burcu için bakalım on yedi yirmi üç Şubat tarihleri arasında nasıl gezegen etkileri var? Bir kere bu hafta içinize dönme ve ruhsal olarak kendinizi keşfetme ihtiyacınız artabilir sevgili koçlar. Eskiden göz ardı ettiğiniz bazı duygular su yüzüne çıkabilir. Rüyalar inanılmaz etkili ve önemli bu hafta. Mesajlar taşıyor olabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor rüyalarınıza bu hafta. Kariyerinizde belli değişimler gündeme gelebilir. Sakin kalın. Özellikle perde arkasında gelişen olayları sezgilerinizle fark edebilirsiniz. Sabırsız bir koç enerjisine sahip olmanız çok muhtemel ve bunu dengelemek için de özellikle su kenarında, doğada vakit geçirmek ya da tabii ki size en iyi gelen şeylerden bir tanesi de meditasyon yapmak çok daha iyi hissetmenizi sağlayabilir. İyi haftalar. Sevgili boğalar, arkadaşlıklar, sosyal çevre, geleceğe dair planlar bu hafta ön planda olacak. Hayallerinizin peşinden gitmek için doğru insanları hayat belki de bu hafta sizin karşınıza çıkaracak. Beklenmedik bir teklif ya da işbirliği gündeme gelebilir bu hafta, ancak biraz böyle fazla mı hayalperestsiniz acaba bu hafta? Bundan kaçının. Gerçekçi hedefler belirlemek çok önemli. Kalbinizi açtığınız insanları da özellikle bu hafta çok dikkatli seçin. Bazı dostluklarınız da gerçekten böyle önemli etkilerle sınavdan geçebilir. Bunu da söylemiş olalım. İyi haftalar diliyoruz sevgili boğalar. Sevgili ikizler burçları, özellikle kariyer ve toplumsal statüyle ilgili bir etki taşıyan bir hafta, önemli bir hafta sizler için. İş yerinde fark edilmek mi istiyorsunuz? Yeni bir sorumluluk almak ya da yöneticilerinizle ilgili sürprizler mi yaşamak istiyorsunuz? Tüm bunlara açık. Tabii eğer netlik istiyorsanız, ben artık gri istemiyorum, hayatımda netlik olsun diyorsanız da yine olaylara biraz böyle sezgilerinizi de kullanarak yaklaşmanız gereken bir hafta. Belirsizlik hissi zaman zaman artabilir ama yönünüzü kaybetmemek için de yine iç sesinize güvenin sevgili ikizler. Çalışma hayatında yaratıcılığınızı kullanmak ve rutinlerden sıyrılmak yine bu haftanın etkileri arasında diyebiliriz. İyi haftalar diliyoruz. Yengeç burçları için bu hafta Ruhsal büyüme, eğitimler, seyahatler ve e, yeni keşiflerin gündemde olduğu bir hafta. Ayrıca dünya görüşünüzü böyle birdenbire değiştirecek bir olay ya da bir bilgiyle karşılaşmanız çok olası. Yurt dışı bağlantılı işlerle eğer ilgileniyorsanız önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kendinizi geliştirmek ve içsel bir yolculuk, ruhsal bir yolculuğa çıkmak için de çok uygun enerjiler gökyüzünde meydana geliyor. Düşüncelerinizi kaleme almak, böyle bir düşünceniz var mı mesela yazı yazmak gibi? E, bütün bunlar sizin çok daha derin bir farkındalık kazanmanıza da yardımcı olabilir bu hafta. Yengeç burçları iyi haftalar ve aslanlar. Derin dönüşümler, maddi ve manevi paylaşımlar öne çıkıyor sevgili aslan burçları. Özellikle finansal alanda biraz zorlayıcı bir dönemden mi geçiyorsunuz acaba? Yeni bir yatırım kararı almak isteyebilirsiniz ama detayları sakın göz ardı etmeyin. Ortaklaşa gelirler ve borçlar konusunda beklenmedik ani değişimler yaşanabilir ama illa kötü bir şey olarak da e, algılamamanız gerekiyor. Duygusal olarak geçmişle hesaplaşma ihtiyacı duyabilirsiniz. Pişmanlıklarınız olabilir, kendinize kızgınlıklarınız olabilir. Buna takılı kalmayın. Sezgileriniz çok ama çok güçlü zaten aslan avını sezgileriyle yakalayan, bulan bir hayvandır. En yüksek sezgiye sahip hayvanlardan bir tanesidir. Gördüğünüz işaretlere dikkat edin sezgileriniz doğrultusunda. Bu hafta sevgili aslanlar, muhteşem bir hafta olsun. Ve başaklar. İkili ilişkilerle ilgili böyle Başak Burcu için önemli bir dönem gerçekten. Partnerinizle aranızda derin bağlar kurabilirsiniz. Ee, bir takım konularda netleşmek ihtiyacı duyabilirsiniz bu hafta. Yine sezgilerinizi sizin de kullanmanız e, gerektiği yönünde gökyüzü mesajı. Yani bu hafta pek çok e, kişi için sezgisel davranışlar ön planda. Eğer hayatınızda biri yoksa ruhsal olarak derin bir bağlantı içine gireceğiniz biriyle tanışabilirsiniz. İş ortaklıkları açısından da dikkatli olmalı ve tüm detayları gözden geçirmeniz gerektiğini gökyüzü size fısıldıyor. Mutlu haftalar. Teraziler, iyi haftalar. Şimdi günlük yaşam düzeninizde sizde de yine değişimler söz konusu olabilir. Sağlığınıza çok daha fazla özen göstermeniz gereken bir hafta. Rutinlerde aksaklıklar olabilir ama bir fırsata dönüştürün bunu. Yani iyi tarafından bakmak önemli. Belki de artık size hizmet etmeyen alışkanlıkları, kişileri, durumları bırakma zamanı gelmiştir.
Çalışma ortamınızda yine sezgilerle hareket etmek sorunları çok daha kolay çözmenizi sağlayacak bu hafta. İyi haftalar diliyoruz sevgili teraziler. Ve bir başka sezgisi kuvvetli <laughs> sezgileriyle e, hareket edebilen ve çoğu zaman da yanılmayan akrepler, iyi haftalar. İnanılmaz bir yaratıcılık sizin için bu hafta, yani inanılmaz zirvede yaratıcılığınız. Aşk, sanat, hobiler, çocuklarla ilgili konular bu haftanın teması olacak. Kalbinizden gelen bir projeye odaklanmak çok ilham verici olabilir. Romantik anlamda da derin bağlar kurabilirsiniz. Ancak idealize ettiğiniz her şeye ama her şeye bu hafta dikkat edin ve lütfen gerçeklerle e, bağınızı koparmayın. Burası önemli. Ruhunuzun istediği şeye yönelin. Yine sezgileri göz ardı etmeden tabii ki. Çünkü sezgileriniz bu hafta yine size yol gösterecek. İyi haftalar sevgili akrepler. Sevgili yay burçları için acaba nasıl bir hafta olacak? Hoş geldiniz sevgili yaylar. Ailevi konular ve iç dünyayla ilgilenme zamanı bu hafta. Geçmişle ilgili bazı konular gündeme gelebilir. Biraz böyle bunları şifalandırmak isteğinde olabilirsiniz. Ee, çok kafanıza taktığınız, içsel bir sorun haline getirdiğiniz uzun zamandan bu yana bunları şifalandırmak için bir istek duyabilirsiniz. Ev değiştirme, taşınma ya da aile büyükleriyle ilgili yine çeşitli kararlar gündeminde olabilir yayların. Kendinizi güvende hissetmek istiyorsunuz, değil mi? Bunun için de içsel huzurunuzu sağlamlaştırmanız gerekiyor. Yine bu dönemi eski yükleri bırakmak için değerlendirebilirsiniz bu haftayı daha doğrusu. Sevgili yaylar, muhteşem bir hafta olsun. Hoş geldiniz oğlaklar. İletişim, eğitim ve yakın çevre ilişkileri hareketleniyor. Önemli bir görüşme ya da sözleşme gündemde olabilir bu hafta oğlaklar için. Zaten işkolik oğlaklar. Kardeşinizle ya da yakın arkadaşlarınızla alakalı yine yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Her zaman pozitif, yine düşüncelerinizin gücünü fark ederek bu hafta da pozitif bir şekilde bütün bu durumları ve gelişmeleri yönlendirebilirsiniz. Yazmak, konuşmak, çizmek, kendinizi ifade etmek e, çok önemli bu hafta ve bunu değerlendirin çünkü bunun için de gerçekten harika bir dönem. İyi haftalar oğlaklar. Sevgili kovalar, hoş geldiniz. Şimdi maddi konular ön plana çıkıyor kova burçları için. Gelir kaynaklarınızı gözden geçirebilir ve harcamalarınızı dengelemek için yine yeni planlar yapabilirsiniz. Ancak büyük finansal kararlar alırken dikkatli olmanız gerekiyor. Gökyüzü uyarıyor. Yanıltıcı durumlar söz konusu bu hafta gökyüzünde. Tabii illa olacak diye bir şey yok ama böyle bir potansiyel söz konusu. Kendinize olan inancınızı eğer güçlendirirseniz Pek çok fırsatta aslında ardı sıra gelecek sevgili kovalar. Biraz böyle rahatlama dönemi olsun sizler için de. Dikkat, temkin ama yine de rahatlık. Bu üç tema bu haftanın teması. İyi haftalar diliyoruz. Sevgili balık burçları, Güneş burcunuza geçiyor. Ve tabii kendinizi daha güçlü ve farkında hissedebilirsiniz bu geçişle beraber. Çok önemli yeni başlangıçların kapısını aralayan bir hafta olabilir sevgili balıklar için. Kendi değerinizin farkına varmak, yine ruhsal enerjinizin yükselmesi, hayalleri gerçekleştirmek için içinizde o hep aradığınız gücü bu hafta bulmak belki de. Umarım öyle olur. Çok yüksek bir ruhsal enerjiniz var bu hafta gerçekten ve çevrenizdeki insanlara karşı da daha duyarlı yapacak bu hissiyat sizi. Ama tabii ki sınırlarınızı belirlemeyi unutmayın sevgili balıklar. İyi haftalar diliyoruz herkese. Evet, bütün burçları tamamladık böylece. Şimdi ne dedik? Hemen hemen bütün burçlar için sezgilerin önemli olduğu bir hafta. İçsel dengeyi korumak zor olabilir bu hafta. Önemli gelişmeler yaşanabilir. Akışta kalmaya çalışın lütfen. Böyle fazla zorlamadan ilerlemeye çalışın. Bunlar hep bizi ruhsal olarak besleyecek gıdalar diyebilirim. Gözümüzle görmediğimiz ama hissettiğimiz şeylerin aslında bize mesajlar taşıması çok olası bu hafta. Hem huzurlu hem de farkındalık dolu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olursanız da muhteşem olur. Hoşça kalın.